Camiasını, Beşiktaş futbolcularını, Beşiktaşlı kim varsa herkesi tebrik ederim. Dün ek olarak Solskjaer Mourinho'ya futbol dersi vermiştir. Çeyreği kadar bir bütçe. 11'lere baktığınızda göz ardı edilemeyecek bir fark. Lige çoktan havlu atmış Beşiktaş. Lige yeni havlu atmış bir Fenerbahçe. Solskjaer ilk öncelikle dün Mourinho'ya bir futbol dersi verdi abi. Bak dedi, benim dedi elimdeki kadro bu. Kadıköy zor bir deplasman. Beşiktaş için neresi zor orası da tartışılır. Beşiktaş için ben olsam artık çantada keklik görürüm Kadıköy'ü. Kadıköy bizim çocukluğumuzda dünyanın en iyi deplasmanlarından biri olarak görülürken şu anda otoban olmuş durumda Kadıköy. Kimse de kusura bakmasın, böyle konuşuyoruz ama Hello Kitty Adem teşekkürler. Umarım böyle bozulmuyorsunuzdur. Gücünüze gitmiyordur sevgili kongre üyeleri. Sevgili Ali Koç aşığı. İnsanın artık aptal olması lazım. Yani bugüne kadar hakaret etmemek için çok zor tuttum kendimi ama insanın bir yerden sonra baktığın zaman yani ben aptal derim adama. Yani bugün hala hala ve hala destekçisiysen ya Fenerbahçeli değilsin ya hainsin ya da aptalsın. Bunu bütün herkese söylüyorum. İsteyen üzerine alınabilir. Bunu bir hakaret olarak da görebilirsiniz. Evet, size hakaret ediyorum. Bunun iki seçeneği var. Ya Fenerbahçeli değilsiniz ya da aptalsınız. Bak bunu basınından tut, kongre üyesine, taraftarına, kim varsa herkese söylüyorum bunu. Aptalsınız. Bu saatten sonrası aptallığa giriyor çünkü. Hani hala da ben başkanın yanındayım, hala da ben başkanın destekçisiyim diyorsanız ya Fenerbahçeli değilsiniz ya da aptalsınız. Bakın abi şimdi benim 2018'de Ali Koç'u desteklediğim dönemden tweetler mivitler dönüyor ya. İşte ne oluyor? Gençler şakalaşıyor. Aa, Ali Koç işte gitme sana muhtaçlar falan filan. Ali Koç'u ben ve bütün sosyal medyadaki taraftarın zaten seçimde de çok büyük bir fark atmıştı. İstemesinin sebebi neydi biliyor musunuz? 3 yıl üst üste bir şampiyon olamama durumu vardı abi. Fenerbahçe 3 yıl üst üste şampiyon olamamıştı. Biz de dedik ki evet, Aziz Yıldırım efsanedir. Bu kulübün en büyük başkanıdır bugüne kadar ki. Lakin Fenerbahçe gibi bir takım, Fenerbahçe gibi bir camia 3 sene üst üste şampiyon olmamayı asla kabul edemez. En kötü Fenerbahçe 2 senede bir şampiyon olmalıdır. O bile sıkıntıdır yani.
Orada bile bir problem var. Akabinde kan değişikliği dedik. Ali Koç'u istedik. Ali Koç da bizi sikti abi. Çok güzel bir şekilde. Chat'i açabiliriz ya. Açalım chat'i. Sohbet ede ede, muhabbet ede ede gidelim. Olmadı ekip arkadaşlarımız biraz fazla çalışır. Ona göre şey yaparız. Aleykümselam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şimdi tekrar edelim. Dün Beşiktaş benim yaşım 32. Ben 32 yaşındayım. Kadıköy'de bundan daha kötü bir Beşiktaş ben görmedim. Bak samimi söylüyorum. Kadıköy'de bundan daha kötü bir Beşiktaş hiç izlemedim hayatımın hiçbir döneminde. Bak o Prime Beşiktaş'a 17-18'li o Beşiktaş'a falan denk gelseydin sen dün. Bak korkunç büyük rezillik çıkardı. Bak korkunç büyük bir rezillik çıkardı. Ben oyun anlamında Beşiktaş'ın Kadıköy'de bu kadar kötü olduğunu hiç görmedim. Bu Beşiktaş'a dahi diş geçiremedin. Ay ben bu saatten sonra aması, caması, cimisi yok. Bu arada şu saatten sonra şu son kongreden sonrayı da geç. Geçen seneki başarısızlıktan sonra dönenlerin hiçbirini kabul etmiyorum. Sizler yalancısınız. Yarın Ali Koç aday olsun yine Ali Koç'a vereceksiniz. Hiçbirinize inanmıyorum. Hiçbiriniz samimi gelmiyorsunuz. Bunu size söyleyeyim. Hiçbiriniz samimi gelmiyorsunuz. Bu konuda anlaşalım. Şimdi gelelim dün gece hakem Mourinho zaten affedersiniz rezalet. Bak ilk önce şuraya girelim de ondan sonra devamlatalım. Ben iddia ediyorum ligimizde 19 takım mı var? Mourinho ilk ona giremez. Bu lig içinde, bu lig tenzilinde, bu kafa yapısıyla Mourinho'dan şu an bu ligde Fenerbahçe'yi daha iyi konuma getirebilecek Süper Lig'deki 10 tane hoca var. İddia ediyorum. Bak iddia ediyorum. Bugün eğer ki bir Göztepe, bir Başakşehir Mourinho'yu verin başlarına küme düşürmezse şerefsizim. Bak küme düşürmezse şerefsizim. O kadar uzak, o kadar sikine takmıyor. Sadece bir adı var. Bugüne kadar yapmış olduğu başarılar var. Ama bitmiş. Futbolda kendini güncelleyemezsen ananın amını görürsün.
Bugün ilk 10'daki Anadolu takımlarına bakın. Mourinho'yu başına koyun. Hadi Samsun'un ilk yarısı çok kuvvetliydi. Samsun'u dışarıda tutalım burada. Bak küme düşürür iddia ediyorum. Burası Türkiye çünkü. Şimdi Mourinho'nun açıklaması dün şu şekilde. Ben zaten diyor başından diyor biliyordum. Niye geldin lan o zaman? O zaman sen paraya tapan bittiğini biliyorsun. Sen de senden kendinden geçtiğini biliyorsun. Para için geldin. Ben zaten böyle. Niye geldin oğlum o zaman? Lan niye geldin? Madem biliyordun, sene başı niye rüzgar yaptın? Şimdi bu adamın parasını ödeyeceksiniz. Benim şahsen sikimde değil. Bu adamın çıkın parasını ödeyin. Bunun tazminatını ödeyin. Siz bu adamla seneye kalmaya kalkarsanız, ulan ben hiçbir dönem bilmiyorum ki hayatımda. Hepimiz futbol izliyoruz. Yani bırak siktir et tuttuğumuz takımları, Premier Lig'de bile beraber izlediğimizde 3 aşağı 5 yukarı 11'den 8-9 tane adam sayabiliyoruz değil mi? Desteklediğimiz takımlarda. Yani bu oynar, şu oynar, bu oynar. Ben bunu Fenerbahçe'de yapamıyorum. Ben de Fenerbahçe'de bu hiç oturmuyor abi. Nerede kim oynayacak? Bugün bu niye var, bugün bu niye yok? Hiçbiri tamamen mantıksız. Her şey sarpa sarmış ve size çok kötü bir haberim var. Hiç tribe sokmayın kendinizi. Ulan bu Fenerbahçe lan falan filan. Fenerbahçe bitti. Bak bunu kafanıza sokun. Fenerbahçe bitti. Tamam mı? Bunu kafanıza sokun. Bir Anadolu kulübü nasıl ki ikinci lige düştüğünde bir daha toparlanması çok zor oluyor. Şu an bu kafayı çizdi. Tamamen kendi cebinden Fenerbahçe'yi veriyor, verdiğini iddia ediyorlar ya. Varsa da böyle bir mevzu, kendi cebinden Fenerbahçe'yi ayakta tutmaya çalışıyor. Bu giderse, bu geldi yani borç azaltacağım, işte sürdürülebilirlik, ekonomi, cart, curt. Bu gitti yani her şey daha kötü olur. Bak her şey daha kötü olur. Ekonomik açıdan söylüyorum. Bugün bir hanımefendiyi gördüm. Fenerbahçe taraftarına nankör diyor. Neymiş? Ali Koç cebinden para vermişmiş. Ulan Fenerbahçe Ali Koç'un oyuncağı mı? Manyak mısınız siz ya? Sikerim parasını pulunu, beni şampiyon yapacak abi. Yapmıyorsa da basacak istifayı gidecek. Ben mecbur muyum orada? Hepsi için söylemiyorum. Bunamış kongre üyelerinin yüzünden, maddi çıkarları yüzünden, menfaatleri yüzünden Fenerbahçe'yi satan adamların verdiği oylarla ben bu adamın başkanlığına muhtaç mıyım ya?
Ya sizler bak içini çok iyi biliyorum işin. Tamam mı? Sırf parası var, pulu var diye aman bir şey seker mi, bir şey düşer mi? Bizde ticaret ıvır zıvır yalakalık yapan kim varsa namussuz şerefsizdir. Bak çıkar ilişkisinden milyonlarca insanın sevdiği, destekçisi olduğu kulübe ihanet ediyorsunuz. Bak bunlar çoluğunuzdan çocuğunuzdan çıkar sizin. Bak evladınızdan çıkar, neye uğradığınızı şaşırırsınız. Bugün o stada asgari ücretle geçinip babasının gönderdiği harçlıkla biriktirip bilet alan öğrencinin, çalışan, orada asgari ücretle çalışan insanların bak hepsinin hakkına giriyorsunuz. Bak bu çoluğunuzdan çocuğunuzdan çıkar sizin. Bak neye uğradığınızı şaşırırsınız. Allah sizi bir çarpar. Bir kere size bir şey daha söyleyeyim. Kimse Fenerbahçe'den önümüzdeki 10-15 yıl taraftar beklemesin. Hani bugün konuşuyoruz ya tribünler berbat diye. Berbat olacak tabii ki ya. Bugün bir istatistik açın bakalım. Genç neslin yüzde kaçı Fenerbahçeli? Galatasaray'ın yüzde kaçı Galatasaraylı? Ya açın bakalım. Oğlum tribünde 50 yaşında adam bağırmaz. Tribünde 15 yaşından 25 yaşına kadar ateşli çoluk çocuk bağırır tribünde. Siz genç nesili kaybettiniz. Bunun farkında değilsiniz. Çocuklar artık Fenerbahçeli olmuyor. Çocuklar artık Fenerbahçeli değil. Herkes tribünü eleştiriyor. Lan tribünün yaş ortalamasını yap. Galatasaray'ınkinin iki katı çıkmazsa şerefsizim ya. Galatasaray'ın stadının yaş ortalaması 20 ise Fenerbahçe'ninki 30-35 amına koyayım. Çünkü yeni nesil Fenerbahçeli değil.